Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kuzenimle birlikte ilk videomuzu çekiyoruz. İlk başta hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Nereye alsak?
Evet. Şuraya alalım. Şimdi arkadaşlar, bence ben ilk başta burada bir sağlam çıkalım. Ben bazı kişilere saldırıyorum.
Ben de geleceğim. Ya sen önden git. M4 var da. Tutmaz. Az kişi var ya.
Evet.
Arka bende.
Ben şu silahım. Şey sesi alıyorum buralardan. Araba. Beni bekle. Aldım.
Kaç leşin var?
2 senin.
Benim de de. Bakın kille oynar mıyız?
Adam var yanımda.
Alırsın.
Yanlış yere sıktık. Yanıma gel.
Başka adam var mı?
Başka adam yok da burada yukarıya çıkıyoruz ya, son bir adam kalmış zaten. Tabletim biraz kastı. Hadi gel buraya.
Sen çık, ben gelmeyeceğim.
Asansörü çağırıyorum. Buralarda sanki ayak sesi var. Gel gel.
Sen git, sen git.
Sen de gel.
Üste al.
Sen de gel, üste gel. Lütfen alalım. Ondan sonra çatışmalık gibi yerlere gidelim. Kafes kavgası. Amacımız şu anda amaç taç olmak. İnşallah taç oluruz. Çünkü başka bir isteğim yok.
Ana oha.
Adam nasıl geldi? O adam nasıl geldi bu arada?
Adamsın. Ben daha yeni görüyorum desem.
Ben de diyorum ayak sesi nereden geldi?
M4 mermilerini attım. Sen alırsın.
Öyle bir şaşırdım ki.
Ben de ayak sesi duydum ama nereden geliyor?
Ben şey zannettim ilk başta. Aşağıda zannettim, kapının önüne çıktım. Aklım çıktı.
Buradan nasıl? Aha adam indi.
İyisin iyisin, bekle. Sakin ol. Oo bak DP. Hatta yok almayayım. M4'üm var benim.
Oraya inmedi.
Şurada adam gözümün önünde. Spiderman. Vuramıyorum. Ona vuramıyorum.
Buradan vurulmuyor çünkü.
Vuruluyor.
Vurulmuyor. Hani nerede?
Lan PUBG Mobile. Hoppala mami.
Pardon. Düşme hasarı.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ilk videomuz oldu diye biraz konuşmuyoruz. Ayak sesi.
Aldı ben aldı.
Aa, oha.
Oraya atlıyorum ben.
Atlama bence buraya. Ben çağırmaya mı gitsem?
Bilmiyorum. Sen işte bir de tavaladı. Şimdi görecek.
Ben sana doğru hemen koşayım. Bir de deva bulmuştum ya. Aa ben burada galiba adam var çünkü kapılar açık. Atlar atlamaz. Pompalı.
Var ya. Ölmeseydim olur.
Galiba burada da kaçmış da 3 kişi var da. Piyasada kimse yok.
Oğlum. Göremiyorum lan nedense. Bırak leşimi. Adam var zannettim kidir orada. Bana gelin.
Vallahi sen bilirsin.
Bu tavayı adamdan mı saklasam? Artık at gitsin. Öyle biz şey değiliz, erkek yani toy değiliz.
Birazcık sessiz ol, ses kasamıyorum.
Ses aç. Hadi. Heh.
Gelme.
Ne?
Dur sen bir gelme. Abi
İşaret.
tren üstünde.
Tekrardan işaret atsana.
Oğlum çok. Bak. Uyu. Öldü ya. Oha. Yumruklayacaktık onu.
O direkt mi öldü? Galiba. Göremedim de.
MG çıktı. Gidiyor muyuz?
MG'yi benim için alsan.
Vallahi ben aldım.
Kendin de kullanmak istiyorsan kullanabilirsin.
Ola ola.
Atla. Spiderman'a. Helalsin. Gel bak burada güzel şeyler var.
3x var, 4x var. 3x alsak. 4x'e atsak.
Tamam.
MG 3x diyorum.
MG bence 4x.
MG 3x valla.
4x daha şey. Ha çizgi gibidir ya araç.
Hani?
Oğlum işaret ha. Kaçtılar.
Diğer moda gittiler onlar.
Ha?
Vallahi oradan gidecekler, tutacaklar da. Zekiler.
Boş ver sen.
Yani her zaman burayı çok seviyorum çünkü siyah giymişim, beni göremezdir. Görürlerse hemen şuraya atlarım. Aa, Toros var.
Hı? Gördüm de. Ya, duman alıyor.
Demek ki çatışmaymış.
Oraya doğru dikkat et. Sen arka tarafta dur. Ben buraya bakıyorum.
Adam olduğunu söyle. Pochinki'den şüpheleniyorum. İşaret.
Adam bir öylesine sıktı.
Ben biraz hassasiyetlerine bakayım. İyi iyi. Jet kapı kullansam. Aa, fişek attılar. GD yönünde ama. Ne aldın?
20 TL. Sende ne kadar var? Ha?
82.
Yemin et.
Şuna bak.
Tamam o zaman paraları bana at.
16 saniye var. Ben hemen gidip burada ikiye katlayayım.
Kaç lira oldu?
Bu ne?
Verdi verdi.
Verdi 112.
112 mi?
Beni unuttun emmi. <laughs> Emmi neredesin? Emmi hadi yetişirim. Oğlum yetiştim.
Tamam tamam tamam, bırak bırak. Sen yetiş.
Gel gel. Fişeğimiz var.
Sen git. Ben gideyim Lutov geleyim.
Hadi ben buggy ile gelim. Hani şey olur ya.
He mi?
Evet.
Ama saat 2'ye gitmiş.
Bir şey olmaz. Ben bir altta kalayım.
Sana araba tamiri alırım.
Heh, tamam. Siz gelene kadar ben orada olurum. Burada ucuz market var.
Alır.
Fişeği de alayım. Fişek yüzünü aldım. Çünkü hani buggy ile oraya gideceğiz ya. Orada şey olmasın. Sadece biraz sağa doğru şöyle kötü olur olmaz.
Benzinin var mı?
Var var, çok var.
O zaman gelsene.
Sadece tekerleği sıkıntı.
Hangi silah çıkacak?
Hadi bakalım.
Sence hangi silah çıkar?
Bana bir uzak temas silahı verse iyi olur.
Bakalım. O zaman P90 sende, diğerleri bende.
Ben he, P90 da bende olsun. Belki
Bakayım. AMR çıktı.
8x.
AMR'yi ben alayım mı?
Ben P90'ımı alayım, uzaklaşayım.
AMR'yi bana vereceksin.
Allah Allah, sıkıntı değil.
Mermileri nerede?
8x attım, bunu attım.
Hı. O zaman 8x ona taksak. Tamam, benim lootum iyi.
Hadi gel gidelim.
Araba nerede?
Aşağıda.
Bir de şey yapak. 2 dakika bekleyebilir misin?
Niye?
Alana geçme, ne 2 dakika bekle. Ya da.
Adam.
Ya dümdüz ilerle.
Adam var. Sıkma, mermini boş harcama.
Ama çok güzeldi.
Bir şey olmaz. Bin.
Bizi şeye sür, markete sür.
Niye? Para ne alacaksın?
Ya şeyden değil, fişek, bir tane fişek al.
Aldım.
Aldın mı?
Ha, ucuz markette aldım. Ya bir şey bilmiyorum. Her zaman ucuz market diyemiyorum. Uz diyorum ya da ucuz.
Ben nasıl? Bir şeyler alayım mı?
Bana 556 alsana. At biraz.
Dur bekle, sana atayım. Al.
556 762 değil.
Pardon. Hep karıştı.
Eyvallah. Hadi bin gidelim. Ben sürüm.
Sen sür de. Sen hassasiyetlerini çekiyor.
İyi değil mi? Ben biraz 3x atıyordum, hatırlıyor musun? Bu oynarken. Evet arkadaşlar, shortumuzu izlemeyi de unutmayın. Bu saatten sonra short da atacağız. Çünkü biz short işte. Biz çünkü çok iyi vuruşlar yapıyoruz. Aa, gel gel. Bende dev vardı.
3 saatten boyunca böyle gider mi ki?
Oraya gitmeyeceğiz ki.
Mantarda atacağız boş.
Hadi bin.
Mantarda.
Abi sen bir bin.
Bizi bunu alacaklar ha.
Almazlar.
Adam.
Dur sıkma. Biz raylarımıza gidelim. Biz çünkü onlar her türlü gelecek. Buralar tam şurada sıkmayalım mı?
Tamam dur artık.
Ben bir silahımı çekeyim. Ben şu tepeye çıkıyorum. Fişeği de oralarda atacağım. Şurada şöyle vuruyorum. Vurdum. Ha, keşke fişeğimizi atmasaydık. Bir tanker çağırsaydık. Adam önünde.
Groza diyor. Adam kafasına göre her yeri temizliyor ya.
Canıma bak. Hani diyorum bayağı sesler nereden geliyor. Of, benim en sevdiğim, yani istediğim şeyi bana verdi. İşaret. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Araç.
Hani?
Tek kişi.
Göremedim.
Uaz yanıma gel.
Sen üste mi çıktın?
Fişeğimiz geldi mi?
Hiç bakmadım, odaklanmadım.
Yolda yolda. Bak şurada. Koşuyor.
İzle şimdi.
Sen nasıl izle?
7.
Lan vuramadım.
Vuracağım. Ya eğilmese.
Sen bir bak, ben gideyim bir drop'a bakıp gelim.
Aldım da. Ne çıktığımı söyle.
Aldım.
AVM'yi bana salsan çok güzel olur. Veya AMR çıkarsa sen al.
AMR.
MG. Ben kombin yap.
AMR'yi alıyorum. Çünkü AMR tek vuruşa şey yapıyor. Kaç liram var?
Benim 31.
60 liram var.
Yine bir tane fişek alabiliriz ki.
90. Sen git al gel.
Ama 10 lira almamız lazım.
Yo, ben paramız yeter. Belki.
31 ile 60 toplasan kaç eder?
Bende 7 lira da vardı. Sen de al bunu.
İki kişi.
İşaret.
Ver bana.
İşaret at.
98 2 TL lazım. Orada şeye girdiler.
Gördüm.
8x var mı?
Oğlum P90 bir şey yapmışız.
Ya.
Aa, dev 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 dev.
Hani?
En son şunda da adam vardı. Neyse galiba buraya attı. Bak o az da var. Gördüm dropta. Bir kişi de olabilir.
Güm.
Ben şey yapacağım.
Araç.
Burası sende. Ben fişek alıp hemen geleceğim. Oğlum şu motora da uyuz oluyorum. Her yerde takılacak.
Bak şurada geri canlanma var.
Bende var.
Kayada. Bende yok ama. Almayayım ya, gerek yok.
Hemen bir fişek alıp geliyorum.
Aha araba. Son mermim kalmıştı zaten. Onu da vuramadım. Ben bence şu AMR yerine M4'ümü alayım. Aman bana bir yerden sıkıyorlar. Araç mı kimmiş? Kim sıkar? Onu ben bir bitirim. 3x'e at tam. Oğlum ben nerede göremiyorum. Kör mü oldum? Lan? Oğlum nerede? Heh.
Drop geldi tam yanıma.
Attım. Ama şimdi adımı. Ya ben neyim ya?
Nerede?
Heh, aldım aldım. Aa ben bunu az önce de öldürmüştüm. Şurada araba var. Bir tane de iki tane oldu. Sen bir o drop'a git, ben seni koruyorum. Şu arkalarda da drop varmış.
MK çıktı ya.
Şu arkalarda da drop varmış.
Ben fişeği çağırdım da AVM benim, haberin olsun.
AMR de benim o zaman.
Tamam.
Peki ben şu... Hatta yok.
Ya. Sen AMR mermin var mı?
Bitti vallahi, ben de bıraktım, M4'e geçtim. Anam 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 atlıyorduk.
Bu elde bir AVM vermesi lazım.
Ben bir winimiz gelir. Net gelir.
İnşallah.
Drop gelecek ya, ben drop'a atlayacağım. Direkt ben üstte ne var ne yok bakın.
Sana zahmet tutlama.
Bak nasıl hızlı indirdim. Ne çıktı?
MK çıktı. Ben aldım. Gidelim.
Arabama atmış. Aa, yanlış araba koymuşum.
Bak ileriden adamlar var.
Gel baraja.
Araç kullanılmaz boş.
Ben ölüyorum ama.
Falan mı? Kuzen bence bırak. Araç bile kullanılmaz.
Bir kişi tek var.
İşte o da iyi oynuyor. Ama bize fark eder mi?
Fark etmez çünkü.
Çünkü İboş bize Mehmet olmasın tek. Gel. A4 oyuncu var.
4 kişi olduk.
İki bizi iki.
İkisi de burada yani.
Evet, iki biz iki onlar. Dikkatli oynarsak alırız.
Ben sanki ayak sesi aldım. Tacaka oynayacağız. Aa, birisi atlıyor. Gel çık buraya.
Önümüzde.
Hani gel gel buraya çık. Aldım. Aa, bak bunda deva var. Bir de AVM.
AVM'yi bana bırakır mısın?
Bence alma.
Alacağım ya.
Hayır, bence alma.
Dur alayım yine de.
Zaten son bir kişi kalmış.
Belki o en iyi oynayan. Üç kişiyiz de. O diğer adam nerede?
Aa bak şurada UAZ var. Diğer taraflarda o zaman. Ayak sesi aldım. Gördüm.
Nerede? İşaret.
Ha, oyundan çıkmış. Evet ve ilk winimiz hayırlı olsun. İlk videomuzda ilk winimiz.
İşte böyle.
Elmas şu anda ve elmas 2 olduk.